The Virtual Storefront kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Pamukkale Travertenler'deyiz. Sizlere bugün Pamukkale Travertenleri tanıtacağız. Ben Tuncay Konaç. Haydi o zaman başlayalım.
That's what I say. That's what I say. That's what I say. That's what I say. That's what I say.
Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi beyaz yerlerdeki yani travertenleri geçerek en üst tarafa ulaştık. Travertenlere gelirken gelmeden önce de yapmanız gereken bazı şeyler var. Bunlar nedir? Giriş için 700 TL ücret ödemek ya da bir müze kartına sahip olmak. Eğer müze kartına sahip olursanız yıllığı 60 TL ücret vererek bir sene boyunca ören yerleri ve müzeleri Türkiye'nin tamamını gezme şansına sahip oluyorsunuz. Eğer 700 TL'lik bir kart alırsanız da tek seferlik Pamukkale'ye giriş ücretine sahip olmuş oluyorsunuz. Bu yüzden tabii ki de benim de tercih ettiğim müze kartıyla buraya giriş sağlamak. Ayrıca müze kartının sayesinde bazı buradaki indirimlerle avantajlara da sahip oluyorsunuz. Arkadaşlar şimdi size travertenlerin nasıl oluştuğuna dair küçük bir bilgi vermek istiyorum. Travertenler 320 metre termal suların yol kat ederek kalsiyum, karbonat ve minerallerin çökelmesiyle oluşan bir su. Bu suyun içerisindeki minerallerin bazı cilt hastalıklarını, derideki gözenekleri açtığına inanılıyor. Ayrıca Pamukkale'de gezilebilecek Hierapolis Antik Şehri, Antik Tiyatrosu ve de Aziz Philippus Mezarın olduğu yerler, kilise hamamı ve de Plüton deliği, cin deliği olarak ya da Şabon Dağı olarak adlandırılan, içerisinde zehirli gazın bulunduğu ve girenin sağa çıkamadığı bir yerde mevcut. Bunların hepsini size tek tek anlatmaya çalışacağım. Hadi öncelik olarak size surları göstereyim. İşte burası da size bahsetmiş olduğum Ortaçağ surları. Burada surlarla ilgili küçük bir bilgi mevcut. Orta Çağ'da tarihlenen altı salonlu yapıdır ve iki katlı üç kuleden oluşmaktadır ve doğal kaya ile son bulmaktadır şeklinde devam eden kısa bir bilgilendirmesi de mevcut. Giriş yaptığımız nokta. Buradan en son çıktığınızda bu beyaz yerleri bitirdiğiniz zaman en tepede piknik yapacağınız alan ve de yemek yiyeceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz restoranlar, büfeler mevcut. Buradan ayrıca mayo vesaire de alabiliyorsunuz bu kısımdan. Arkadaşlar bu kısımda da reklamlar mevcut. Travertenlerin üzerlerinde resim çektiriyorlar. Burada da yine aynı şekilde kahve ve benzeri içebileceğiniz bittiğinde. Burası da Pamukkale'nin antik tiyatrolar ve müzeler kısmına giden yol. Burada da bu yolun ilerisinde kuzey giriş mevcut. Kuzey girişinde de mezarlar ve lahitler var. Burası da Hierapolis Arkeoloji Müzesi'nin bulunduğu yer. Burada bu müze 3 kısımdan oluşuyor. Birincisi heykellerin olduğu kısım, ikincisi küçük eserlerin bulunduğu, üçüncüsü de bazı buluntuların olduğu kısımlar var. Şu birinci kısımda, heykellerin olduğu kısımda heykeller, genellikle heykeller var. Küçük eserlerde de takılar, altın ve bakır kaplamaların olduğu yerler ve de bazı sikkeler var. Bunların hepsinin videolarını ben sizin için daha önceden buraya gelip çektim. Bu söylediğimden sonra buraya ekleyeceğim. Burada da lahitler ve heykeller salonu mevcut.
Bu platformda da mezar taşları var. Zeus Kitasis altarı. Burası fotoğraf video çekilmez o yüzden yasak olduğu için buradan çıkıyoruz. Buradan devam edelim. Burada heykeller var. Şahin.
Şu işçiliğe bak ya. Neye bak.
Burada da lahitler var. Afrodisyas. Burada sandıkmış. Şimdi buradan doğruca lahitler ve heykeller salonuna gidiyoruz. Orada görüşürüz. Kapı taşıyan nip. Girland. Evet.
Keçiler emiyor bak. Keçiler emiyor. Görüyor musun?
Neden çıplak yapmışlar?
Arkadan alıyor mu şeyi?
Light sütun ve mezarlar bu şekilde. Tabii o kısımları müzik ekleyeceğim canı sıkılmasın diye. Burada da küçük eserlerin bulunduğu yerler var.
Küçük eserler gezintisi de bu kadardı.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Burası da Kleopatra'nın girdiği, yüzdüğü antik havuz. Kleopatra'nın güzelliğinin sırrını buradan aldığı söyleniyor. Burası da belirli bir saatten sonra kapanıyor. Müze kartı olanlara 80 TL giriş ücreti, diğerlerinin ise 200 TL giriş ücreti var. Havuz sıcak, termal su. Arkadaşlar burası da antik şehir. Burada da gördüğünüz gibi daha öncesinde yaşamış olduğu medeniyetlerin su kanallarını görebiliyorsunuz. Tarla veya tarımcılıkla alakalı sularda kullanmak için yapılmış su kanallarını görüyorsunuz. Şurada da antik bir tiyatro var. Bu tiyatroda ise daha önceden gladyatör savaşları, gladyatör dövüşleri yapılıyormuş. Şu anda ise burası da Büyükşehir Belediyesi tarafından veya Pamukkale Belediyesi tarafından bazı etkinlikler için kullanılıyor. Burada da müzik etkinlikleri, konserler vesaireler bazı günlerde, bazı özel günlerde düzenleniyor. Burayı da gördüğünüz gibi antik şehirden kalan kalıntıları görüyorsunuz. Böyle ilerleyen zamanlarda talep olursa, sizden bana talep gelirse antik tiyatro hakkında video çekebiliriz. Arkadaşlar bugün size travertenleri, Pamukkale travertenleri anlatmaya çalıştık. Güzel bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan şuraya veya şuralara koyacak olduğum yerlerden abone olmayı, kanalı beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Eğer gitmemi istediğiniz, çekmemi istediğiniz bir yer varsa bunları yorumlarda beni etiketlemeyi unutmayın. Hepinize tekrardan iyi akşamlar.
We can slow dance naked in the moonlight. We can get so down, wasted, out of our minds until we're happy. Until we're happy. Whether it's good or it's bad or it's wrong or it's right. Yeah, we can quit our day jobs and stay out all night until we're happy. Until we're happy. Until we're happy.
Oh boy.
You know, I know you're making up the truth. Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult. Don't worry just because I need to leave. Don't mean I'm sick of us, of you and me. I'm just not good at showing sympathy. Give me a break. I'm not angry anymore, just a little bit let down. I'm not angry anymore, just a little upset now. 'Cause I wanna be better than I was before, but I can't do it if we don't mature. Not angry anymore, just a little bit let down. I love the way you look me in the eyes when you choke up but can't apologize, 'cause you are too afraid to hurt your pride. I guess you were just so misunderstood. You know I'm never truly gone for good. If I could look inside your brain, you know I would. You know I would. You know I'm not angry anymore, just a little bit let down. I'm not angry anymore, just a little upset now. 'Cause I wanna be better than I Was before, but I can't do it if we don't mature. Not angry anymore, just a little bit let down.